Hepinize merhaba arkadaşlar. Allah çenem gözüktü ya. Bugün lan çok ışık vuruyor ya. Aşırı ışık vuruyor. Işığı kapatınca da aşırı az şey oluyor. Işık oluyor. Neyse. Ha, tamam, o kadar da değil. Tamam. Bu kraliçeyi göstereceğim. Salonda buldum. Lasius Niger galiba. Bilmiyorum, tam bir fikrim de yok. Bulduktan bir iki gün sonra yumurtladı yani. Çok hızlı yumurtladı. İşçisi 1,5 hafta falan oldu, hala çıkmadı. Bu neden şurası full pamuk? Neden böyle bir yerde? Ben neydi o, termit bulurum diye çok istiyordum o zamanlar. Hala istiyorum ama mantis kadar değil, spot kadar değil. Neyse. Çok güzel olur diye böyle yaptım hazırdan. Mantis şeyi de yaptım. Ya. İşte ona koydum. Hiç test tüp kalmamıştı. Bu küçücük kraliçeyi koydum. Günlük çekeceğim bunu. İşçileri çıktığında ikinci günü falan. Yani bahçede falan bu kadar küçük bir kraliçe bulursanız, ben bu videoyu da bulursanız iyi olur. Türünü bilmiyorum ama yani işçileri çıkarınca anlarım. Çok küçük çıkarsa, hani bahçelerde oluyor ya kırmızı kırmızı karıncalar, ondan derim. Bir tık daha büyük çıkarsa, abdomeni sivri olursa Lasius Niger derim. Falan işte. Küçük olursa, sadece küçük olursa Tetramorium derim. Valla işçiye göre şu an hiçbir şey bilmiyorum. Kırmızı çıkacak gibi ama ya böyle küçük türler bayağıdır istiyordum ben. Ha, bu videoda bu ikincisi telefondan çekmiştim, o yüklenmedi. Şeyleri anlatmıştım, mantis olayını. Şimdi biz okul gezisine mantis okul gezisine Zeytin Park'a gittik. Zeytin Park'ta böcek falan arıyoruz. Erasus bulduk. Falan. Sonra bir baktık lan mantis. Böyle ama hayvan bu kraliçe kadar. Yani kraliçeyi de gösterebilirsem.
Kraliçe çok gözükmüyor ya. Allah. Şuradan itibaren başlıyor. Neyse. Aşırı küçük. Şu kadar falan. Dur lan. Ay çok saçma ya. Şu kadar falan bir mantis bulduk. Pet şişeye koyduk. Hazırlıksızız. Hazırlıklı gelecektim ama babam kabul koydum dedi. Kap koydum dedi. Koymamış. Neyse. Pet şişeye koyduk. 3-4 damla su damla kalmış. Hepsi böyle birleşip şöyle bir su birikintisi olmuş. Mantis de orada boğuldu. Ya mantis çok istediğim bir canlı. Zaten bulunca böyle çok sevinmiştim. Şu an artık bulursam 3 kat 5 kat hatta 5 kat falan daha çok sevinirim. Neyse bu video.